Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Beyza.
Ben Gökçe.
Bugün tepkime hızını ölçeceğimiz bir deneyimiz olacak. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım.
Bu deneyi yapmak için 2 molarlık hidroklorik asitten 25 milim alıyoruz. Ve 0,15 molarlık sodyum tiosülfattan da 50 milim alıyoruz. Bir de beher glasa ihtiyacımız var. Telefonumuza daha öncesinden indirip hazır ettiğimiz phyphox uygulamasından ışıktan yararlanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir damlalık yardımıyla 5 milim buradan hidroklorik asit çekiyoruz. Şimdi phyphox uygulamamızdan ışık sensörünü kullanacağız. Başlatıyoruz. Buradan gerekli ayarlamalarımızı yapıyoruz. Zamanlı deneme yapacağız. 3 saniye sonra 10 saniye ölçecek. Şimdi bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra telefonumun sensör kısmına beher glasımı yerleştiriyorum. Daha sonrasında da üstüne yerleştirdim. Şimdi üstüne 50 milim, zaten ölçmüştük daha öncesinde, sodyum tiosülfat koyuyorum. Evet, koydum. Şimdi yavaş yavaş beher glasımız içinde beyaza doğru bir renk olduğunu görüyoruz. Buradan da ölçümümüz tamamlanıyor. Şimdi 10 saniye tamamlandı. Ölçümümüz tamamlandı.
Arkadaşlar, deneyimizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz üzere grafikleri de sizinle paylaşacağız. Videomuz buraya kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.